Arkadaşlar merhabalar. Ben Muhammed Yahya Zor. Bugün dokuzuncu sınıf birinci dönem matematik dersimizde, kursumuzda beşinci dersteyiz ve dördüncü videomuzdayız. Bu derste fonksiyonları işleyeceğiz. Şimdi beni te- izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım konuyu iyice anlatabilirim. Siz de iyice bir şekilde anlarsınız. Derslerinize başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hani fonksiyon nedir onu söyleyeyim. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A kümesi her elemanın B kümesinin bir ve yalnız bir elemanı eşleyen kurala fonksiyon denilir. A'ya fonksiyonun tanım kümesi, B'ye de değer kümesi denir. Arkadaşlar tanım kümesi X, değer kümesi Y'lerdir. Bu arada. Arkadaşlar <coughs> pardon. Sabit fonksiyon var arkadaşlar. Şimdi yani fonksiyon dediğimiz vakit arkadaşlar aklımıza bizim şu gelecektir sayfada aslında burada. Ax artı b fx eşittir ax artı b. Fonksiyon bu. Doğrusal fonksiyon bu arkadaşlar. En çok doğrusal fonksiyon karşımıza çıkıyor. Doğrusal fonksiyon için a sıfırdan farklı olmak üzere şeklinde. Çünkü a sıfır olursa x olmaz, b olur. Fx yüz olsa da x yüz olsa da b diyelim on, on olur, bin olsa da on olur. İşte zaten öyle olduğu vakitte biz bunu zaten sabit fonksiyon diyoruz. Sabit fonksiyon bu. Doğrusal fonksiyon da ax artı b olan. Bakın burada b sıfır, bakın burada a sıfırdan farklı diyor. A b sıfırdan farklı demek değil demiyor. Yani bu da ax fx eşittir ax dediğinde de doğrusal fonksiyon. B olmak zorunda değil çünkü b sıfır olabilir. Parçalı tanım fonksiyonu da şu arkadaşlar. İşte diyor ki bundan büyük olursa, bundan küçük olursa bu olsun diyor. İşte bundan küçük olursa bu olsun diye buna da parçalı fonksiyon denir. Birim fonksiyonu ise arkadaşlar, bunun diğer ismi ise doğrusal referans fonksiyon. Yani fx eşittir x. Arkadaşlar eğim ise bir doğru üzerine buradan iki nokta arasında dikey yatay onu da m ile gösterilir. Yani şurayla şuranın bölümü. Buraya buna bölüsü ve şu doğrusal şöyle fonksiyondaki şu x'in katsayısı a ref şeydir, eğimdir. Bu da fonksiyonlardaki x'in katsayısı arkadaşlar eğimdir. Arkadaşlar peki fonksiyonları nasıl grafik çiziyoruz? Diyelim böyle ax artı b, mx artı n fonksiyonu şu y arkadaşlar fx. Fx arkadaşlar bak burada her hep biz fx diyoruz ya arkadaşlar. Fx y, y fx.
Fx eşittir mx artı ne olsun da? Önce x'e sıfır veriliyor. X'e sıfır verilince buradan y'yi buluyoruz. Bu sefer y'ye sıfır vuruyorsun, x'e veriyoruz. Bunun grafiği çiziyoruz ki ileride çizeceğiz. Ki ileride bunun, yani ileride dediğim birazdan sorularda da arkadaşlar işte fonksiyonun sıfırını, artan olduğu bölgeler, azın olduğu bölgeler, bunları da işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hangileri doğrudur? Arkadaşlar şöyle hemen bakalım. Birinci grafikte hepsi birine gitmiş. Evet doğru. Birinci fonksiyon. İkincisi arkadaşlar, bak bir tanesi boş kalmış arkadaşlar. Fonksiyon olamaz. Üçüncü ise arkadaşlar bir tanesinden iki tane gitmiş olamaz. Bakın iki tanesi bir tane gidebilir. Ama bir tanesi iki tane gidemez fonksiyonda. Yani hangisi hangileri fonksiyonda? Sadece bir. İkinci sorumuza baktık. Diyor ki f nereden nereye? <coughs> Diyor ki bir doğal sayı kendisinin karesiyle kendisinin toplamına dönüşten kuralı veriliyor. Kendisinin toplamına. Kendisinin karesiyle kendisinin toplamına. Yukarıda hangileri doğrudur? Fonksiyonun kuralı bu mu? Fx eşittir x artı x mi? Evet. Kendisinin karesi x, x kare artı toplamı doğru. Bu doğru. Bu sefer de bir daha bizim fonksiyon yapmamıza gerek kalmadı. F on iki yüz elli altı mı? Hemen deneyelim. X yerine on iki girdik. yüz kırk dört, on iki daha yüz elli altı. Doğru. Şöyle. F on yüz, yüz on. Şuradan yüz on oldu. sekiz dediğinde kaç oluyor? altmış dört. sekiz daha yetmiş iki. Çıkardığımız vakit, bakayım ben mi hata yaptım? Şurası yüz on. yüz on sekiz diye okudum bir an. yüz on. Şimdi yüz ondan yetmiş iki çıkardığımız vakit kaç oldu? otuz sekiz oldu. Bu da doğru. Çok basit gördüğünüz gibi. Hemen basitten başlıyoruz. Fonksiyon bu. Fonksiyonun temeli bu arkadaşlar. Bence bunu rahatça bir şekilde hepiniz yapmışsınızdır. Şimdi arkadaşlar A ve B sıfırdan farklı reel sayı olmak üzere fonksiyon sabit fonksiyon olduğuna göre f A artı B kaçtır? Arkadaşlar sabit fonksiyon nedir hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar sabit fonksiyon şu. Sabit fonksiyon şu arkadaşlar.
Mikrofonda sıkıntı çıktı. Sabit fonksiyon şu arkadaşlar. Sonuç ne olursa olsun aynı olacak. Bu da arkadaşlar eğer ki x olursa, x olursa, x olursa, yani şu x'lerden her türlü x olacak da. Şuradaki x'ler olmaması gerekiyor ki sabit fonksiyon olmasın. Yani çünkü x olursa sabit olmaz. Çünkü x değişenmiş ama biz değişen bir şey istemiyoruz. O sebepten dolayıdır ki katsayılarını sıfır, yani x'i kaldırmamız gerekiyor. X'i nasıl kaldırırız arkadaşlar? Katsayılarını sıfır verdik. sıfır verdik gider. B'yi sıfır verdik gider. X gitti. üç, altı yani iki. F x eşittir iki. Ya şey x fx yanlış yazdım. Fx eşittir iki. Bir de ne soruyor? A artı B'nin şeyini soruyor. Zaten sabit fonksiyon olduğu için her zaman aynı. Direkt iki ama A artı B kaç? sıfır. Sen x de sıfır sıfır. Yani sıfır yine iki. Çünkü sayı ne olursa olsun, sayı ne olursa olsun iki arkadaşlar. Sabit fonksiyon bu. Burada ne arkadaşlar? Birim fonksiyon. Arkadaşlar birim fonksiyonun diğer ismi ne dedik? Doğrusal referans fonksiyon. Yani fx eşittir x. Bakın fx eşittir bir olacağına, fx eşittir x olacağına göre şimdi şuranın bak x var, buranın katsayısı o zaman bir olmak zorunda. Şuralarda gitmek zorunda. O zaman b buradan eksi beş olmak zorunda ki giderilsin. Burada da a üç olmak zorunda ki bir kalsın. İkisinin toplamını sormuş. Topladığımız vakitte eksi iki. Bakın sabit fonksiyonda x'i kaldırmaya çalışıyoruz. X'li olmasını, x'in olmamasını sağlıyoruz. Burada x'in katsayısını sıfır yapmaya çalışıyoruz. Burada da x'in katsayısını yani doğrusal referans fonksiyonunda, yani birim fonksiyonunda ise birim fonksiyonunda ise arkadaşlar katsayısını bir yapmaya çalışıyoruz. Onun dışındaki sayıları da sıfır yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Hemen geçelim. Geldik arkadaşlar eğim. Arkadaşlar eğim ne dedik? Dikle kenarın bozulması. Yani şöyle şuranın bölümü. Burada da şöyle şuranın bölümü. E burası dört, sekiz. Böldüğümüz vakit ne? bir bölü iki. Bu kadar basit. Bu arada iki. Bakın burası bana eksi altı değil ha, uzaklık burası. Kaç? altı. Çünkü bunu şöyle bir üçgen diye düşünün. Üçgen eksi uzunluk eksi olur mu? Uzunluk eksi olmaz. Her zaman pozitif olacak. altı, iki daha üç. Yoksa bir bölü üç müydü? Kafam karıştı. bir bölü üç. Doğru mu yaptık? Öyle. İçimde kaldı. Yatay aynen.
Ya da burada sekiz bölü dört. Şurası şey. Şurada sekiz dikey olan kaç bu? Burası şurası dikey. sekiz, burası dört. sekiz bölü dört, burası iki. Ya dikey yatay bu. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? Eğimleriniz. Ben size eğim dedim arkadaşlar. X'in katsayısı eğim demedim mi? Bakın bunu ona sormuş. üç eksi sekiz. Bunu x'in katsayısına iki bölü üç. Bu arada şu y fx. Şurada sollarda fx'e karşıda çıkar. Burada y demiş. Ama genelde sollarda fx demiş. Fx'e y olur zaten. Yanlış değil ama sollarda fx karşıda çıkar. Allah Allah, normalde burada y vardı fx diye kafası karışmasın diye diyorum. Zaten fx y, y fx. Burada da katsayında arkadaşlar sekiz ama burada tam x değil. Bakayım fark eder mi, fark etmez. X'in katsayısı önemli olan. Şimdi arkadaşlar fonksiyonda çok hızlı devam ediyoruz. Ben bu kadar hızlı devam edeceğimizi sanmıyorum ama şu an çok kolay geldi. Ve arkadaşlar grafik sorularımıza geldik. Arkadaşlar burası en önemli kısım. Fonksiyonlarda en önemli kısım arkadaşlar. Grafiği çizip çizememe. Grafiği çizebiliyor muyuz, çizemiyor muyuz? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'ye sıfır verdik. X'i buluyoruz. Y sıfır ise şurası iki x eksi altı olmak zorunda. X eksi üç. O zaman şuradan şöyle ek-, eksi üçü işaretledik. Bu sefer x, onu da kırmızı kalemle yapalım. X'e sıfır verdik. altı oldu. Y oldu altı. altı da neresi olur? Şurası olur. Şöyle düz bir çizgi çizelim. Fonksiyon bu şekilde. Eğimi kaç arkadaşlar? altı bölü iki, iki, altı bölü üç, iki. Bakın zaten başındaki direkt var. Ama hesaplarsanız bakın yanlış bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunun eğimi eksi üç zaten. Şimdi eğim nasıl eksi olmuş? Şimdi y'ye sıfır verdik. Olabilir gerçi. Y'ye sıfır verdik. Bu sefer şurası kaç olacak? Eksi dört olacak ki şöyle eksi dört. Sonra eksi dört olsun ki burası artı on iki olsun. Artı on iki eksi on ikiden sıfır olsun. Bu sefer y x'e sıfır dedik. üç eksi on iki kaldı. Y'si de eksi on iki. Bu sefer ya, ya, kalem, kalem oldu on iki, şey eksi on iki ne kalem. Şurası da eksi on iki.
Şu şekil bir şey oldu. Anladınız mı arkadaşlar? Çok kolay. Bu arada şu soruyu da yanlış yapmışız. Bunun içimde kalmıştı. Şurası iki değil arkadaşlar. Eksi iki olur. Burada şöyle not edelim. Şimdi arkadaşlar şey oldu. Bakayım, tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi asıl sorumuza geldik. Şöyle şu soru. Arkadaşlar bu soruyu bizim matematik hocamız Mehtap Hoca verdi. Kendisine buradan saygılar gönderiyor. Bunun quiz sorusu arkadaşlar. Ki işte ben de quiz sorusunu kopyaladım. Burada arkadaşlar şey de var. Şöyle soruyu da şöyle büyüteyim biraz. Şimdi burada hem grafik sorusu var, hem sıfır var, hem tanım kümesi var. Bunların hepsini şimdi de bakacağız. Şimdi asıl şeye geldik. Arkadaşlar bakın. Fonksiyon şu. Ne dedim zaten? Y eşittir fx dedim. Bak burada zaten kendisi vermeyebilir. Vermemiş olabilir. X artı üç mutlak değer içinde eksi bir. Arkadaşlar böyle sorularda ilk önce mutlak değer ve şu eksi yokmuş gibi düşünüyoruz, tamam mı? İlk başta. Yani diyoruz ki neyin grafiğini çiziyoruz aslında ilk başta? X artı üçün. Normal x artı üçün grafiğini çizelim. Şöyle hemen şunu ekleyeyim ben. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle büyük olsun. Gerçi eklemede gerek yok da. X artı üç dersek öncelikle, yani x artı üç diye düşünürsek nasıl oluyor? Öncelikle y'ye sıfır verdik. Y'ye sıfır verdiğimizde x kaç oldu? Eksi üç oldu. X eksi üç oldu. Şurada. Sonra y x'e sıfır verdik. Bu sefer ne oldu? üç oldu. X şey y üç oldu bu sefer. Y üç oldu. Şurada üç. Bu da şöyle bir şey. Çizgi çok yamuk oldu. Şöyle düz bir çizgi. Bir daha çizeyim. Tamam, güzel çizgi. Ki bunlar böyle devam ediyor. Şimdi arkadaşlar burada mutlak değer var. Mutlak değer ne arkadaşlar? Mutlak değerde negatif olabiliyor mu? Olamıyor. O sebepten dolayıdır ki mutlak değerde şunu yapıyoruz fonksiyonda. Şu şurası y eksen Şöyle şurası x ekseni ya arkadaşlar. Şurası da y ekseni. X ekseninin altta kalanlar kısmında buradakileri simetri bir şekilde kaydırıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Şuradaki kısmı alıyoruz. Bunu alıyoruz, şu şekilde yapıyoruz. Bak bunu kopyaladık, bu şekilde kopyaladık. Sonra dedik ki bunu bu sefer burayı da silelim. Çok sildik. Silgi çok büyükmüş. Evet, bunu böyle getirdik. Bunu bu şekilde simetri bir şekilde getirdik ya arkadaşlar. Bu sefer eksi bir var. Eksi birde ne oluyor arkadaşlar aslında? bir santim aşağı iniyor. Artı bir deseydi bir santim yukarı götürdük. Artı üç deseydi üç santim yukarı götürdük. Eksi üç deseydi eksi üç santim. Ya bunda ne kadar dediyse bir dediyse bir birim yukarı ya da aşağı. Artı dediyse yukarı, eksi dediyse aşağı. Burada eksi demiş, bir birim aşağı kaydırıyoruz. Şimdi bu sefer ne olacak arkadaşlar? Grafiği bunu sileyim mi ya da bir kopyalayayım mı? Ya da şöyle kendim çizeyim bir tane. Bak bu böyle olacak. Şöyle. Bir birim aşağıya indirdik, iki olacak. Bu sefer şurada eksi bir olacak. Ve şöyle bir şey olacak bakın. Bunu şu yukarıya çizeyim. Şimdi şurası üç diye arkadaşlar. Bir santim aşağı indirdik, iki oldu. Şurası. Burası iki. Sonra şurası normal sıfıraydı. Şurası eksi bir oldu. Şöyle çiz çiz eksi bir. Şu nokta böyle bir şey. Grafiğimiz ne oldu arkadaşlar? Bu oldu. Şimdi bizim arkadaşlar diğer biz öncelikle şimdi böyle bir grafik çıktık diyelim, bu ışık işte grafiğini istiyor bizden. Şu noktalar da arkadaşlar sayılarda belki aynı grafiği çizer ama şu noktalar farklıdır. Bu noktaları nasıl bulacağız? Arkadaşlar burada x nasıl oluyor? sıfır oluyor. Biz dedik ki x o zaman sıfır verdin, üç, iki. Olmadı. Şey ne x sıfır? Biz şu an x'i bulacağız. Ama bakın y ekseni kaç bunlarda? Y ekseni sıfır. O zaman burada ya şu şeyde şöyle şöyle bir sileyim. Anladınız zaten. Burada y'ye sıfır girdik bu sefer. Çünkü bakın burası şu an sıfır. Şu iki noktayı bulmak için sıfır diyoruz. O zaman x artı üç kaç olmak zorunda? X artı üç bir olacak. O zaman x artı üç y birdir, y eksi birdir. Y bir, y eksi bir. Çünkü mutlak değer var. Belki o negatif de olabilir. Eğer ki bu bir ise x eşittir eksi iki. Bu eğer ki böyleyse eksi bir burası. X eşittir eksi dört. O zaman şurası eksi dört. Şurası eksi iki.
Anladınız mı? Yani şuraya e, dur silmeseydim keşke. Buraya arkadaşlar y'yi sıfıra girdik. Sonra buranın sıfır olabilmesi için x artı üçün mutlak değer x artı üçe bir olması gerekiyor. Mutlak değer dediği için x artı üçe birdir ya x artı üç eksi birdir. Çünkü eksi de olabilir. Mutlak değer onu artı da yapabilir. Bu sebepten dolayı da eğer ki öyleyse burada dört olur. Burada eksi iki olur. Yani eksi iki eksi dört olur. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi A grafiği çizdik. Grafik bu şekilde. B ne istiyor arkadaşlar? B şıkkı. Sıfırını bulunuz. Bakın sıfırını zaten bulduk. Eksi iki ile eksi dört. Eğer ki burada grafikten bulmasaydık da ne yapacaktık? Yine y'ye sıfır girip sıfırını bulmuş oluyorduk. Yani y'ye sıfır girip bu sefer de x'i bulmuş olduk. Ama biz zaten grafikte çizdik şu an. Yani aynısı. Tanım kümesi. Arkadaşlar tanım kümesi ne? X. Görüntü kümesi ne? Y. Arkadaşlar şimdi tanım kümesine bakın. Tanım kümesi nereden başlıyor? Bakın. Şöyle sonsuzdan başlıyor. Bakın çünkü bu çizgi böyle devam ediyor ya. Böyle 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 başlıyor. Neye kadar gidiyor? Bakın buraya kadar gitmiyor. Bundan sonra bu çizgi devam ediyor aslında. Bakın sonsuza kadar böyle devam ediyor. Burada da aynı şekilde burada devam etmiş oluyor. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Tek tek alalım. Yani buradan da tanım kümesi şu oluyor arkadaşlar. Eksi sonsuzdan artı sonsuza. Bakın sonsuzlukta bu arada hiçbir zaman kapalı parantez olmaz. Ve küçükten büyüğe doğru. Görüntü kümesi bakın yine nereye kadar gidiyor? Bakın bu yine çizgi devam ediyor. Böyle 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 sonsuza kadar gidiyor. Ya sakın orada ikiye kadar gidiyor demeyin. Sonsuza kadar devam ediyor. Ama nerede başlıyor? Bakın birde başlıyor. Altında başlıyor mu? Hayır, başlamıyor. Eksi birden başlıyor. Görüntü kümesi şöyle yazalım. Eksi birden başlıyor. Eksi bir dahil şöyle. Eksi birden başlıyor. Neye kadar? Sonsuza kadar. Artı sonsuza kadar. Artan olduğu aralık, azalan olduğu, işte azalan artan olduğu aralık. Arkadaşlar nerede artmış? Arttığı kısım şurası değil mi? Bakın şurada şöyle bir artış yaşamış. Şurada da şöyle bir azalma yaşamış. Peki hemen burada önce artan mı istiyor, azalan mı istiyor? Önce artan istiyor. Artan nerede oluyor dedik arkadaşlar? Şuradan başlıyor bakın.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şu an üstü neydi acaba? Hmm, bak orası önemli şu an. Ben orayı niye sildim ki? Eksi üç müydü? Hemen yani şöyle silmem gerekiyor. Normalde nasıl şöyleydi? Şurası kaç oluyordu? Hemen bakayım. X sıfır. X'i kaç oluyordu? Eksi üç, aynen şurası eksi üç oluyor. Tamam, şurası eksi üçtü. Bu arada arkadaş aşağı indiyken şeyi silmişim, yazmamışım. Şu an hatta orayı mavi kalemle yazayım. Şu nokta var ya arkadaşlar, şu noktanın şurası, yani şuradaki kestiği yer eksi üç. Zaten grafik böyleydi. Bunu bir santim aşağı indirdik. Santim aşağı indirirken orayı yazmamışım. Şuralarda eksi iki, eksi dört. Bu arada niye ters yazmışım? Şuralarda ters yazmışım. Şimdi şurası eksi dört çünkü uzak. Şurası eksi iki. Şurası da şöyle. Şurasının yukarı geldi taban. Eksi üç. Şurası sağdaki de eksi bir. Şimdi nereden itibaren altmış? Bakın şuradan itibaren altmış. Nereye kadar? Şöyle sonsuza kadar. Bakın yine sonsuza kadar. ikiye kadar falan demeyin. Bakın sakın eksi birden ikiye kadar da demeyin. Attığı kısım şurası. X yerinden alıyoruz. Eksi üçten itibaren. Eksi üç dahil. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Kırmızıya geçelim. Azalan olduğu kısım neresi? Bakın azalan da eksi sonsuzdan geliyor. Nereye kadar? Eksi üçe kadar. Bakın buraya kadar full azalmış şöyle. Full azalmış gördüğünüz gibi. Eksi üç yine dahil. İkisinde de dahil. Köşeli parantez olduğu belli oluyor mu? Şöyle belli ettik. Minimum noktası bunun. Arkadaşlar noktası x üzerindeki, yani şurası minimum yer dediği yerde ne edersiniz? Bakın direkt şurası hemen belli oluyor zaten. Burasının arkadaşlar noktası demek x y oluyor. Yani eksi üç. Diğeri ise arkadaşlar y'deki yer, yani onun kestiği yer, orası da eksi bir. Yani şurada şöyle göstereyim mouse'la. Minimum dediği yer buranın böyle kestiği yer böyle, yani bir. Şu anda yukarı doğru gittiği yer eksi üç.
Şey, değer değer bir. Ben yanlış demedim değil mi? Değer arkadaşlar y eksenindeki yeri, yani böyle bunu kesen yer. Noktası ise yukarıdaki x'teki yeri. Pozitif olduğu yer, negatif olduğu yer. Arkadaşlar pozitif nereden nereye kadar pozitif? Şöyle mouse'dan göstereyim, bunu da çizmeyeyim. Bakın şuradan şuraya kadar full pozitifmiş. Buradan buraya da yine full pozitif. Bakın şurası y x'in üstünde, bakın hep x yukarıda yukarıda yukarıda. Aslında üst dediğim yani şu y de aslında eksi bire inmiyor. Full sıfırın üzerinde zaten değer. Y değer oluyor. Yani bir, iki, üç. Y de bir, iki, üç. Yani hep bakın pozitif pozitif pozitif. Yani şuralar full pozitif. Şöyle çizeyim de. Bakın şuralar hep pozitif. Pozitif pozitif. Çünkü bakın y'de şu sıfırın üstünde. Şu y'deki çizgi de sıfırın üstündeki yerler, buralar full pozitif. Anlamışsınızdır umarım. Şimdi o zaman iki yer var. Bir, negatif olduğu yeri nasıl deriz? Şey, pozitif olduğu yer de var. Şöyle bunu şöyle yazalım. Pozitif olduğu yer arkadaşlar eksi sonsuzdan gelmiş sekiz değil sonsuzdan. Nereye kadar? Bakın eksi dörde kadar. Eksi dörde kadar. Bu arada şu sekiz gibi olmasın. Şu eksi sonsuz. Eksi dörde kadar. Eksi dört dahil mi? Değil. Niye? Çünkü eksi dört sıfır. Arkadaşlar sıfır ne pozitif ne negatif. Birleşim neresi? Eksi üçten virgül sonsuza. Şurası da şöyle açık. Bak yine eksi üç dahil değil. Çünkü eksi üç yani şey sıfır olan yer ne negatif ne pozitif. Şimdi negatif olduğu aralık eksi dörtten eksi üçe. Şey eksi ikiye. Bak şurada. Şu eksi üç buranın. Şurası eksi iki. Oradaki sayılar karıştı. Şurası eksi iki. Şurası eksi dört. Şu kazan yer eksi dört. Şu bakayım. Şurası o zaman eksi iki oluyor. Eksi iki bakın. Burada dahil değil yukarıda, aşağıda da dahil değil. Yukarıda da dahil değil, aşağıda da dahil değil. Ne eksi dört eksi iki. Niye? Çünkü bunlar sıfır oldu noktalar. Sıfırda ne pozitif ne dur. B bir durum olma noktasını incelediğiniz diyor. B bir mi arkadaşlar? Değil. B bir ne demek oluyor? B bir şu demek oluyor. Şöyle çizgiler çektiğimiz vakit hani eğer ki sadece bir nokta varsa B bir, bir nokta varsa B bir, bir nokta varsa B bir. Ama bakın biz şöyle bir nokta çizelim. Bakın iki tane var, iki tane var, iki tane var. Zaten mutlak değer varsa genelde birebir değil yani. Bu da bilginiz olsun. Ve evet arkadaşlar.
Fonksiyon dersimiz bu şekildeydi. Umarım güzelce bir şekilde anlatabilmişsinizdir. Siz de iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Umarım size faydalı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi günler diliyorum. Diğer dersimizde, üçgende açılar dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.